Bugün Aroma Napoletano'dayız. Buranın ünlü bir kruvasancısı. Şu şekil.
Şu tarz kruvasanları var. Hayvan gibi de büyük.
O kadar büyük değil herhalde bizim alacağımız.
Bunlar süs diye.
Cadılar Bayramı'na Cadılar Bayramı'na özel yapmışlar bunu.
Bunları da yapıyorlardır da.
Baksana. Bak bunlar güzelmiş.
Abi herkes elliyor ya.
Abi, abi şu abi herkese elliyor. Tam bir temas bağımlısı. İlk geldiğimde bana da ellemişti. Sana elledi mi?
Hafiften. Seninki kadar olmasa da.
Ürünler bayağı taze.
Gördüğünüz gibi taptaze Milan pastaneleri. Şu fıstıklı oluyor sanırsam. Bir tane fıstıklı alayım.
Hocam e, Türkçe'de sanırsam diye bir kelime var mı?
Pardon, şu çok güzel. Var var var. Şu, şundan alacağım herhalde ya. Bu bayağı iyi. Bundan alacağım ya.
Şu kan. Ayrıca buranın kahveleri de meşhur. Sırada bekliyoruz, kahve sırası. Berat iki tane bundan aldı. Ben iki tane bundan aldım. Efe de şöyle karışık yaptı ortaya. Efe aç, çok gergin.
Çok mu oldu ya?
Memnun Efe masayı donattı.
Ziyafet ya. Ziyafet ya.
Şimdi kruvasanın içini gösterecek Efe. Aç bakayım. Aç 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 ayır.
Elim mahvoldu. Oh, oh, oh.
Ama içi bu ne?
Fıstık dolgusu.
Oha, bu peynirli.
Fıstık dolgusu. Bunu alıyorum ya.
Hmm.
Peynirli arkadaşlar.
Burayı ısırsan olmalı.
Yok yok.
Peynir var mı orada iyi?
Hmm.
Değil mi? Acayip iyi.
Bu da iyi. Hollanda'ya mı götürsek la bir tane?
Bir şey değil mi? Götürülür de çok rezillik olur ya.
Ben götürürüm ya. Para ver, elli euro ver götüreyim.
Oğlum ne?
elli euroya götürürüm.
Kendi iyiliğin için götür bence.
Ne alaka?
Sen niye sürekli double espresso içiyorsun?
Seviyorum.
Gerçekten. Neyini seviyorsun?
Acılı.
Tamam, ne yapacaksın abi?
Bilmiyorum ki. Paket yapıp Hollanda'ya götüreceğim ben bunu herhalde.
Söyle.
Yemeyeceğim.
Paket yapıyorlarsa yap.
Ben Polonya'dan eve döner götürürüm.
Ne alaka ya? Seninki de ayrı bir mevzu ya.
Vallahi. Spontaniden karton alırız, ona koyarız.
Kimseye yar olmayacak bu.
Bu arada bir sürprizimiz var. Bugün akşam Inter maçına gidiyoruz.
Oo. Aldın mı biletleri?
Yok ya.
Oo, vay seni vay.
<laughs> Yok ya. Yolculuğumuza Artico dondurmalarıyla devam ediyoruz.
Artico.
Artiko yiyorsun, sağlıklı kalıyorsun. Yoğurt, e, ceviz ballı ve kahveli seçim yaptım.
Mango ve limon. Mangoyu sevmedim. Çok kötü ya.
Bu seçimler kalite.
Şu anda Milan'ın en büyük Starbucks'ına gelmiş bulunmaktayız.
Şu anda Yiğit adamla bir Starbucks sırasındayız.
Bu Starbucks.
Starbucks'ta sıra olur mu?
Starbucks'ta sıra olmamalı ya.
Evet Yiğit Bey.
Ben
Starbucks hakkında biraz bilgilendirme yapalım. Buradaki Starbucks'ın neye ünlü?
ben ben Starbucks sevmem zaten ya. Yani Starbucks'a gelen adam kendine hakaret ediyordur. Milan'dasın, Starbucks'a mı gelirsin?
Ama bu Starbucks bildiğiniz Starbucks'lar gibi değil.
Ama bu Starbucks özel olduğu için geldim. Ya normalde de gelirdim, işgal falan ediyorum orayı bazen.
Giriş yapıyoruz.
İçeriden giriş yapıyoruz. Bu Starbucks çok değişik bir yapısı var. Ve içeride tişört bile satılıyor. Çeşitli hediyelik eşyalar satılıyor içeride. Ve şu tarafta kahve öğütme makinesi var sanırım.
Bir yaklaşalım oraya, gel.
Gel oraya gidelim.
Gel göstereyim.
Aa, kahve öğütüyor değil mi?
Hı hı.
Bu galiba kahveyi kavuruyor şu anda.
Gördüğünüz gibi kahve kavurma makinesi.
Burada daha çeşitleri var. Gel. Burada tuhaf bir heykel var. Starbucks'ta normalde göremeyeceğimiz şeyler ama bu binanın özel olmasından dolayı binaya has bir heykel bu. Normalde diğer Starbucks'larda tabii ki de böyle bir şey yok. Değil mi? Burası aslında tam bir müze gibi.
Tabii.
Buradan kahvelerin geçtiği yollar. Sanırım buradan aşağısı lavabo.
Aşağısı lavabo.
Ama burayı müze gibi yapmışlar.
Aynen.
Gayet başarılı. Ve bunlar çalışıyor bu arada. Bak şurada elemanlar çalışıyor hala. Kahvenin derecelerini falan ayarlıyorlar. Siparişimizi birazdan buradan vereceğiz.
Birden farklı kahve çekirdekleri mevcut. Gördüğünüz gibi dört farklı, pardon beş farklı kahve çekirdeği mevcut.
Ben genelde kahveyi dokuz numara kavrulmuş seviyorum. Sen kaç seviyorsun?
sekiz olmaz mı? sekiz bozar mı?
sekiz bozuyor ya. Çok yumuşak oluyor biliyor musun?
Ha. Evet.
Burası biraz daha iyi.
Bu da ne?
Evet, gördüğünüz gibi.
Mesajı aldık.
Evet, Notes of Green Mango and Clove, yani yeşil mango e, notaları mevcut bir kahve.
Burada daha çeşitli kahveler var.
Buradan kahvenizi kendiniz de e, çekirdek olarak alabiliyorsunuz.
Bak mesela yüz gramı yedi euro. yüz gramı yedi euro. yüz gramı on euro. on iki euro. beş euro.
Fiyatı yazmıyor.
Kapanmış kahveden dolayı.
R.
Ama genel olarak güzel ve her yerde şu güvenlik abilerden var. Onlar bu Starbucks'ı koruyorlar. Ama burası Starbucks mı ya?
Starbucks.
Nasıl Starbucks bu ya?
Hello. Uh, can I have one uh, cold cold brew, golden foam, oleato?
Ha, A P.
Uh, here. Grazie. Tol grandemente gitti bitti.
Tol Grande Venti.
Bitti gitti.
Aldık beş euro.
Yiğit de Americano aldı. Fener maçı. İnternet fazla çekmiyor. Bu cold brew. Bu da cold brew. Benimki Golden Foam diye geçiyor. Bakacağız farkına. Mega boy ya. Bu ne böyle Yiğit?
Bu normal boy kahve. Ben her sabah bundan içiyorum. Bundan içemezsem kendime gelemiyorum.
Uyanamıyor musun? Kafein bağımlısısın yani. Kahven nasıl Berat? Siyah adam. Merhabalar.
<laughs>
Bu da ilginç ya.
Sana bir soru. Şimdi arkadaşlarla beraber bardayız. Ee, Türkiye'nin başkenti neresi?
Cevap mı soruyorsun?
Cevap soruyorum.
Güney yarımküre.
Kardeşim bildi. Sana iPhone on beş Pro Max.
Gerçekten. Sağ olasın kardeşim.
Bizi takip edin. Su buldum. Hasta etmez değil mi bu?
Yok la. Ne oluyor lan?
Islattı bu beni ya. Al sen de iç.
Normalde atardım da o suyu. Şimdi zırtalar da delirmesin ya.
Geldiğimiz mekan gayet çok güzel bir mekan ve lokal bir yer. Şöyle Burada akil de var. Scanleyin. Siz ne söylüyorsanız aynısını bana söyleyin. Ben bekliyorum. Ne söyleyeceksin Efe?
Açılıyor.
İnterneti çekmiyor.
İnternet çekmiyor.
O yüzden ben Efe'ye anında bir süper Wi-Fi internet paylaşıyorum.
Benimki de çekmiyor ya. Beklerken aç kalmayalım diye. Ekmek, parmesan. Bu soslar neydi? Soğan mı ne bunlar?
Valla Berat hepsini üpletti. Bilmiyorum ne olduğunu. Kanıt ki tabii ki de biliyoruz.
Yemeklerimiz geldi.
Şu anda yemek geldi, bu patatesli pesto sosu.
Bu şey, patatesli mantı, pesto sosu, peynirli sos.
Bak şöyle içini açayım mı? Bilmiyorum, patates sadece bu değil mi?
Patates patates.
Bu mantı gibi bir şey herhalde.
İşte dumpling diye geçiyor ya, mantı.
İçinde bir şey yok.
Mil- İtalyan mantısı da böyle. Bu da Berat'ın yemeği, özel bir makarnaymış.
Ee, Berat da
Afiyet olsun ya. Yorumla.
kaşarla patatesi sanki böyle karıştırmışlar. Güzel ama.
on üzerinden.
Sekiz buçuk.
Hocam ver bakalım, biz deneyelim bir de.
Benim pestodan da bir dene istersen. Nasıl?
Peynir küflü peynirmiş.
Keçi peyniri mi?
Küflü peynir.
Ha, şundan herhalde.
Fazla küflü peynir sevmem ama patates güzel.
Küflü güzel yani.
Türk mutfağını tercih ederim.
Benimkinden al. Bir de karşılaştırma yap.
Oo, içinde peynir var senin.
Değil mi? Pesto güzeldir. Hangisi daha iyi?
Çok benzer tatlar.
Şöyle. İçi normal zaten.
Aynı değil mi? Pek bir farkı yok gibi bence.
Seninki biraz daha tuzlu gibi. Kaşarı böyle.
Evet. Çünkü peynir sosu var ekstra.
İkisi aynı, aradaki tek fark pesto, şu yeşil sos.
Evet.
Ha yoksa aynı yani.
Biz yemeğimizi yiyelim.